Herkese merhabalar. Bu videomuzun konu başlığı suçların içtimaı. Ama suçların içtimaı kavramına değinmeden evvel ceza hukukundaki genel kuraldan bahsetmek lazım. Ceza hukukunda genel kural şudur. Gerçek içtima. Peki gerçek içtima ne demek? Gerçek içtima şu anlama gelir. Dış dünyada fail kaç tane suç tipini ihlal etmişse, yani kaç tane suç işlemişse her birinden kendisine ayrı ayrı ceza verilir. Buna gerçek içtima deriz. Şu örneklerde olduğu gibi. Birinci örneğimizde diyor ki Antalya'nın Manavgat ilçesinde park halindeki aracın camını kırarak 50 bin lira çalan 16 yaşındaki çocuk jandarma ekiplerinin titiz takibiyle kısa sürede yakalandı diyor. Bakın, bu çocuğun işlediği iki farklı suç var. Aracın camının kırılması ki bu tipik olarak mala zarar verme suçunu oluşturuyor. Ve içerideki paranın alınması, bu da tipik manada hırsızlık suçuna vücut veriyor. Bu çocuk hem hırsızlıktan hem de mala zarar vermeden ayrı ayrı ceza alacak. Gerçek içtima. Kaç tane fiil varsa o kadar suç vardır. Kaç suç varsa o kadar ceza verilir der öğreti gerçek içtimayı tanımlarken. Ya da başka bir örnek. Sana bir delik daha açarım denilerek tehdit edilen muhtar, eski muhtarın kardeşi tarafından iki bacağından vuruldu. Bakın, tehdit bir suç. Bu tehdidi daha inanılır hale getirmek içinse muhtarı bacağından vurmuşlar. Yani bir de yaralama suçu işlenmiş. Bu suçu işleyen fail sadece tehditten dolayı değil, aynı zamanda yaralama suçundan dolayı da ceza alacak. Gerçek içtima. Ya da başka bir örnek. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Savcılık, Emniyet ve Milli İstihbarat Teşkilatı gibi kurumların isimlerini kullanarak hazırlanan sahte belgelerle dolandırıcılık yapıldığını belirterek vatandaşlara bu tür belgelere itibar etmemesi konusunda uyarmış. Bakın, şahıslar sahte belge düzenliyor. MİT mensubu gibi, emniyet mensubu gibi, hakim savcı gibi kendisini gösteriyor. Artı bu düzenledikleri belgelerle dolandırıcılık yapıyorlar. Yani bu şahıslar sadece dolandırıcılıktan dolayı değil, aynı zamanda belgede sahtecilik suçundan dolayı da ceza alacaklar. İşte gerçek içtima dediğimiz olay bu. Kaç tane suç tipi ihlal edilmişse her birinden ayrı ayrı ceza verilmesi esas olandır. Ama bizim konu başlığımız suçların içtimaı. Peki ne demek bu? İçtima kelimesi etimolojik açıdan bakıldığı zaman toplanma, birleşme, bir araya gelme anlamına gelir.
Suçların içtima durumlarında fail dış dünyada birden fazla suç işlemiş olsa bile hepsinden ayrı ayrı ceza almayacak. Sadece birinden ceza alacak. İşte suçların içtimaı o yüzden ceza sorumluluğunu daraltıyor. Bakın teşebbüs için, iştirak için şu ifadeyi kullanmıştık. Ceza sorumluluğunu genişletiyordu değil mi? Ama bu kurum ise suçların içtimaı ceza sorumluluğunu daraltır. Neden? Birden fazla suç işlemiş olsa bile fail sadece tek bir suçtan ceza alacak. Peki soru şu. Suçlar hangi durumlarda içtima eder? Türk Ceza Yasası'nda suçların içtima ettiği 3 tane durum düzenleniyor. Birincisi Ceza Yasası'nın 42. maddesinde yer alan bileşik suç. İkincisi 43. maddede yer alan zincirleme suç. Üçüncüsü ise 44. maddede yer alan fikri içtima. Demek ki bu üç durumdan birisi varsa birden fazla suç işlense bile tek bir suçtan ceza verilecek. Suçların içtima ettiği üç tane durum. Biz şimdi bunun ilkiyle başlayacağız. İlki Ceza Yasamızın 42. maddesinde düzenlenmiş olan kanundaki ifadesiyle bileşik suç. Eski ifadesiyle mürekkep suçta diyorlar. Burada yasal tanım önemli. Yasal tanımı mutlaka bileceğiz. Nedir bileşik suç? Yasal tanıma bakalım. Yasal tanım şu. Biri diğerinin unsurunu ya da ağırlaştırıcı nedenini oluşturması dolayısıyla tek fiil sayılan suça bileşik suç denir. Bu tür suçlarda içtima hükümleri uygulanmaz. Burada içtima hükümleri uygulanmaz diyor ya, burada kastettiği şey gerçek içtima. İçtima hükümleri uygulanmaz dediği gerçek içtima uygulanmaz. Yani bileşik suç varsa faile işlemiş olduğu her bir suçtan dolayı ayrı ayrı ceza verilmiyor. Peki bileşik suç ne? Bileşik suçu da şöyle tanımlıyor. Biri diğerinin unsuru ya da ağırlaştırıcı sebebi olması dolayısıyla tek fiil sayılan suça bileşik suç diyor. Ya öyle bir tanımlıyor ki değil mi? Bu tanımı okuyan ortalama bir insan bu tanımdan pek bir şey anlamaz. Şimdi biz bu tanımdan yola çıkarak bileşik suçu daha yalın bir şekilde anlatmaya çalışalım. Yani bu tanımdan şuna bakacağız. Bileşik suç iki biçimde karşımıza çıkabilir. Bir, unsur suçların bir araya gelmesiyle oluşan bileşik suç. Yani burada şöyle düşüneceğiz. Birden fazla suç bir araya geliyor, kendi özelliğini kaybediyor, ortaya yepyeni bir suç çıkartıyor. Ve siz fail olarak her bir suçtan, her bir unsur suçtan dolayı değil de oluşan yeni suçtan ceza alıyorsunuz. Bakın örneklerini vereceğim ama örneklere girmeden evvel şöyle ceza hukukuyla ilgisi olmayan çok farklı bir yerden örnek vererek başlayalım olaya. Etebe Hanım, menemen sever misiniz? Seversin. Menemen yapar mısın?
Yaparım.
Yaparsın. Menemende hangi malzemeler kullanılır?
Domates, yumurta, tereyağı, bazen soğan, biber diyelim.
Hı. Hı. Tamam.
Acı biber olabilir.
Hı.
İşte <laughs> sarımsak olabilir çok az.
<laughs> Güzel. Şimdi Etrabe iyice acıktığı için tabii şu anda anlatırken de.
Evet. <laughs> Hocam.
<laughs> Evet. Şimdi anlattığım malzemelerin hepsine okeyim. Ben bir tek soğanı sevmiyorum. Soğansız olduğu zaman ben daha çok severim.
Tamam.
Şimdi yalnız şöyle, sana bu aç halinle şimdi menemen yaptırmayalım.
Evet.
Diyelim ki dışarıda çekim arasında gittik, bir yerde menemen yemeye oturduk seninle.
Tamam.
Menemeni yedik, doydun, hesabı istedim. Sana şöyle bir hesap gelir mi? İşte menemenin yumurtasından 20 lira, biberinden 30 lira, yağından 50 lira, efendim baharatlarından 30 lira, toplamda atıyorum 200 lira diye bir hesap gelmez değil mi?
Hayır.
Neden? Çünkü bunlar menemenin unsurlarıdır. Bak, biberi, domatesi, yumurtası, yağı, bunlar bir araya geliyor, kendi özelliğini kaybediyor. Menemen dediğimiz o yemeğe vücut veriyor. İşte bileşik suçun ilk görünüş biçimi de buna benziyor. Öyle bir suç düşüneceğiz ki tıpkı menemen örneğinde olduğu gibi birden fazla suç bir araya geliyor, kendi özelliğini kaybediyor ve her bir suçtan, unsur suçtan ayrıca ceza verilmiyor. Oluşan yeni suçtan ceza verilecek.
Hocam keşke bu anda yemek <laughs> örneği getirmesin.
Evet. <laughs> Şimdi Etrabe'yi görmenizi isterdim şu anda. Evet, artık kendisinin açlıktan iyice tansiyonu düştü.
Evet.
Rengi falan da attı. Ha, orada bitter çikolatamız vardı.
Çikolata.
Onlardan ye de böyle biraz kendine.
Evet. Biraz kendime geleyim.
<laughs> Şimdi unsur suçların bir araya gelmesiyle oluşan bileşik suç örneğine bakalım yasamızda. Tipik örneği aslında yağma. Yağma, günlük halk dilinde yağma demezler bize. Gasp derler. Ama artık biz gasp demeyelim de ceza yasasındaki teknik ismini kullanalım değil mi? Yağma. Peki yağma nedir ve yağma neden bileşik suçtur? Yağma Türk Ceza Yasası'nın 148. maddesinde şöyle tanımlanıyor. Bakalım mı? Diyor ki bir başkasını kendisinin veya yakınının hayatına, vücut veya cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştireceğinden ya da mal varlığı itibariyle büyük bir zarara uğratacağından bahisle tehdit ederek, tehdit veya cebir kullanarak, cebir kullanarak bir malı teslime veya malın alınmasına karşı koymamaya mecbur kılan kişi 6 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır diyor. Bakın, Menemen pek çok malzemeden oluşuyordu değil mi? Menemenin pek çok unsuru vardı. Fakat siz hesap istediğiniz zaman size domatesten ayrı, yumurtadan ayrı, biberden ayrı hesap gelmiyor. Size oluşan menemen adını verdiğimiz yemekten hesabı çıkartıyorlar. Buna benziyor. Aslında yağma tıpkı menemen örneğinde olduğu gibi birden fazla suçun bir araya gelip kendi özelliğini kaybetmesiyle oluşan yeni bir suç. Baktığımız zaman yağmada şu olur. Mesela birisi senden bıçak çekerek cüzdanını alması, tehdit ederek cüzdanını alması. Bu bir hırsızlık değildir. Bu bir yağmadır. Aslında tehdit bağımsız bir suçtur. Türk Ceza Yasası'nın 106. maddesi tehdit suçunu düzenler. Veya cebrederek, mesela eline vurarak, yüzüne vurarak elinden cep telefonunu aldı. Bakın, cebir de aslında bağımsız bir suçtur. Ceza yasamızın 108. maddesi cebir suçunu düzenler. Peki malın sizden teslim alınması, aslında malın sizin rızanız olmadan sizden alınması da hırsızlık suçuna vücut verir. O da Türk Ceza Yasası'nın 141. maddesinde düzenlenmiştir. Ama bıçak çekerek sizin elinizden cep telefonunu alan kişiye ya da elinize vurarak, yüzünüze vurarak sizden laptop çantanızı alan, telefonunuzu, cüzdanınızı alan kişiye cebirden ayrı, hırsızlıktan ayrı ceza vermiyoruz. Ya da tehditten ayrı, hırsızlıktan ayrı ceza vermiyoruz. Neden? Çünkü bu bir bileşik suç yağma. Yağma şu suçların bir araya gelmesiyle oluşan başka bir suç. Yepyeni bir suç. Menemen örneğinde olduğu gibi. Unsur suçlar bir araya geliyor, birleşiyor, kendi özelliğini kaybediyor, ortaya yepyeni bir suç çıkartıyor. İşte tipik örneği yağma. Demek ki yağma yapan faile sadece yağmadan ceza verilir. Unsur suçlardan, hırsızlıktan, tehditten veya cebirden ayrıca ceza verilmez. Peki başka? Başka bir sürü örnek var aslında da mesela görevini yaptırmamak için direnme diye bir suç var bizim ceza yasamızda. Kamu görevlisine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla, bir memurun görevini yapmasını engellemek amacıyla ona cebir kullanırsan veya tehditte bulunursan sana görevini yaptırmamak için direnme suçundan ceza verilir. Mesela az önce dedim ya, cebir bağımsız bir suç, ceza yasamızın 108. maddesinde düzenlenmiş. Tehdit bağımsız bir suç, ceza yasasının 106. maddesinde düzenlenmiş. Ben bir memura, örneğin icra memuru evde haciz işlemini gerçekleştirmesin diye onu itiyorum. Görevini yaptırmamak için direnme. Bana cebirden ayrı, tehditten ayrı ceza verilmez. Bu cebir ve tehdit bu suçun unsuru. Bana sadece görevini yaptırmamak için direnme suçundan ceza verilir. Demek ki bileşik suçun ilk görünüş biçimi bu.
Unsur suçların bir araya gelerek yeni bir suç oluşturması. Unsur suçların bir araya gelerek oluşturduğu bileşik suç. Bileşik suçun bir diğer görünüş biçimi ise şu. Dikkat! Bir suçun başka bir suçun ağırlatıcı nedeni olarak düzenlenmesi. Bir suç kanunda açık bir şekilde başka bir suçun daha ağır cezayı gerektiren nitelikli hali olarak düzenleniyorsa biz bu duruma da bileşik suç olarak nitelendiriyoruz. Nasıl yani? Bak şimdi örnek verelim. İşkence suçuna bir bakalım. İşkence suçunu okuyalım beraber. Diyor ki bir kişiye karşı insan onuruyla bağdaşmayan ve bedensel veya ruhsal yönden acı çekmesine, algılama veya irade yeteneğinin etkilenmesine, aşağılanmasına yol açacak davranışları gerçekleştiren kamu görevlisi hakkında 3 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası verilir diyor. 3 yıldan 12 yıla kadar normalde cezası buymuş. Peki ama 3. fıkraya bakar mısın? Fiilin, işkence fiilinin cinsel yönden taciz şeklinde gerçekleşmesi halinde 10 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası verilir diyor. Bakın, normalde cinsel taciz de aslında bağımsız bir suç. Gerçekten de ceza yasamızın 105. maddesine bakarsanız cinsel taciz suçunun tanımlandığını göreceksiniz. Bağımsız bir suç. Ama bak, kamu görevlisi işkenceyi cinsel taciz şeklinde yaparsa cinsel tacizden ayrı, işkenceden ayrı ceza vermeyeceğiz. Gerçek içtima uygulanmayacak. Neden? Çünkü bu suç, yani cinsel taciz suçu, işkence suçunun daha ağır cezayı gerektiren nitelikli hali olarak düzenlenmiş. İşte bir suç kanunda bu örnekte olduğu gibi açık bir şekilde başka bir suçun daha ağır cezayı gerektiren nitelikli hali olarak düzenleniyorsa biz buna da bileşik suç diyoruz. Bileşik suçta içtima hükümleri uygulanmaz diyor, değil mi? 42. madde. Yani bileşik suç varsa gerçek içtima uygulanmayacak. Her bir suçtan ayrı ayrı ceza verilmiyor. Evet, bileşik suç demek ki iki şekilde çıkıyor karşımıza. Unsur suçların bir araya gelmesiyle oluşan bileşik suç ya da bu örnekte olduğu gibi bir suç başka bir suçun kanunda açık bir şekilde ağırlatıcı nedeni olarak düzenleniyorsa buna da bileşik suç diyoruz. Peki yalnız şimdi şundan da bahsedelim. Bazı durumlarda bileşik suç uygulanmaz. Bileşik suçun uygulanmayacağı durumlar şöyle. Biz bunlara öğretide birbirine bağlı suçlar diyoruz. Birbirine bağlı suçlar varsa o zaman bileşik suç hükümleri uygulanmaz. Nasıl yani? Bak, Eğer bir suçu işlemek için başka bir suçun işlendiği bir durum söz konusuysa, yani suçlar arasında araç suç, amaç suç ilişkisi varsa bileşik suç uygulanmaz. Gerçek içtima hükümleri uygulanır. Yani işlenen her bir suçtan ayrı ayrı ceza verilir. Örnek, bak örnek. Bankayı soyabilmek için bankanın kapısında bekleyen güvenlik görevlisini vurup öldürüyorum. Araç suç, amaç suç ilişkisi var. Amacım hırsızlık yapmak, araç suç ise kasten öldürme. Her birinden ayrı ayrı ceza verilir. Gerçek içtima. Ya da bir suçu gizlemek için başka bir suç işleniyorsa. Örnek, fail bir kadına cinsel saldırıda bulunuyor ve kadın kendisini ihbar etmesin diye, konuşmasın diye kadını öldürüyor. Cinsel saldırı suçunu gizleyebilmek için kasten öldürme suçunu işledi. Her birinden ayrı ayrı ceza verilir. Gerçek içtima. Ya da bir suç vesilesiyle başka bir suç işleniyorsa, örnek, birini öldürmeye karar vermiştim. Örneğin Etrabe'yi öldürmeye karar verdim. Ateş ettim, öldürdüm. Etrabe yere düşünce çantasından cep telefonu da düştü. Artık ölü insanın cep telefonuna ihtiyacı yok dedim. Telefonunu da aldım. Bak, öldürme vesilesiyle aynı zamanda hırsızlık da yaptım. Her ikisinden de ayrı ayrı ceza alacağım. İşte biz bunlara birbirine bağlı suçlar diyoruz. Eğer işlenen suçlar arasında bu tarz ilişkiler varsa o zaman bileşik suç hükümleri uygulanmıyor. Gerçek içtima hükümleri uygulanacak. Son olarak bileşik suçla ilgili şuna değinelim. Peki şöyle olursa, az önce dedik ya, mesela yağma suçuna baktığımız zaman yağma suçunun unsurları efendim tehdit, cebir ve hırsızlık. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi tehdit suçuna diyelim ki af çıkarttı. Buna af çıktı. Bileşik suçu oluşturan suçlardan birisine af çıkması, bileşik suçun affa uğrayacağı anlamına gelmez. Evet. Bakın, tehdit suçuna af çıkartılmış olsa bile yağma kendisini oluşturan unsur suçlardan tamamen bağımsız bir suçtur. Tehdide af yasası çıkartılması yağma suçunun da affedildiği anlamına gelmiyor. Meclis açık bir şekilde yağma suçuna af çıkartmadığı müddetçe unsur suça af çıkmış olsa bile bileşik suç affa uğramayacaktır. Peki bir de bir husus daha var değineceğimiz. Mesela az önceki işkence suçuna bakalım. İşkence suçu cinsel taciz şeklinde işlenirse İşkenceden dolayı verilecek ceza artırılıyordu, değil mi? Şimdi bileşik suçu oluşturan suçlardan birisinin takibi şikayete bağlıysa, ki burada böyle cinsel tacizden dolayı normalde fail hakkında soruşturma ve kovuşturma yapılabilmesi için mağdurun şikayetçi olması lazım. Şikayete tabi bir suç. Ama bak, bileşik suçu oluşturan suçlardan birisi bu örnekte olduğu gibi şikayete tabi olsa bile bu bileşik suçun da şikayete tabi olacağı anlamına gelmez. Ki mesela ülkemizde işkence suçu resen takip edilen bir suçtur. Mağdur şikayetçi olması gerekmez. İlgili makamlar olayı öğrenmişse resen soruşturma yürütür ve kamu davası açar. Demek ki unsur suç şikayete tabi olsa bile bu bileşik suçun da şikayete tabi olacağı anlamına gelmiyor. Evet, bileşik suçla ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki dersimizde zincirleme suçla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.